Neyi düşüneceksin ya? Başına benim gibi talih kuşu konmuş.
Ferit iyileşeceksin. Sürekli dışarıdan kan almaktan kurtulacaksın.
Aman dışarıdan kan almak ne ki? Alıştım ben. Belki başka bir donör çıkar ya.
Bir dakika, bir dakika. Beni mi beğenmedin ya sen?
Ferit başlayalım mı?
Yok. Ben vazgeçtim doktor bey.
Nasıl yani?
Donörlerin vazgeçtiği oluyormuş ama hastanın vazgeçtiği ilk vaka olabilir.
Belki başka bir donör çıkar karşıma ya. Belli mi olur? Seneye olur, sonraki sene olur. Kader kısmet bu işler.
Sen biraz sakin kafayla düşün bakalım. Dinlen. Ben biraz sonra yine geleyim.
Bak Ferit, benim gibisini bir daha bulaman ha.
Ben bu riski almak istiyorum.
Aa, bir dakika, bir dakika ya. Ne ümitler verdiniz bana, ne vaatlerle kandırdınız. Aleme ne diyeceğim ben? Kaç gündür oyaladınız beni, getirttiniz, götürttünüz. Etrafa ne diyeceğiz ya biz?
Kusura bakmayın. Sizin de dediğiniz gibi içim almadı.
Ferit sana bir müjdem var. Bir uygun donör daha bulmuş. Sen düşün, karar ver.
Yo, düşünmeye hiç gerek yok. Olur o. Hemen yapalım nakli.
Yes! Hep ben kazanırım, hep!
Ne? Başka dönür. Hemen tanımadan etmeden okey ya. Allah Allah! Sen ne gözü dışarıda tipmişsin ha. Oldu Alara Hanım. Madem öyle, zincir kalsın. Bilezikleri alayım gideyim ben, oldu.
Altınları unutun Şennur Hanım. Beyaz eşyalar iptal. Giymediğiniz tayyörleri de geri rica edeceğim.
Vay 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 Feritciğim. Bir daha mı denesek canım? He? İlişkimizi bir gözden geçirsek. Ben o kadar elektrik aldıydım ki senden. He? Kadan alayım bir çay içsek.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim. Lütfen paravanı kapatalım.
He? Ferit. Hele bir bak.
Şennur, koyan meydana çıktı.
Hı.
Beleş daireye bay bay. Hı?
Ne foyası be?
Aa, haberin yok mu?
Yo, ben müteahhiti bekliyordum, gelmedi. Ocak başında uyuyakalmış, 3 yıl geçmiş. Ne oldu ki?
Kız Şennur, 3 tane taksi plakan varmış senin. Bana bile söylemedin kör olasıca.
Anam nerede ya? Bir tane var, üç nere? Bir tane var. O da ortaklı ya. Kim demiş ki?
Haberlerde dediler, haberlerde. Sen de hala ne geziyorsun burada kız?
He. Kendimi intihar edeceğim diye söğüşlediğin kuyumcu, bakkalcı hepsi duymuş. Hepsi senin peşinde.
Kim, nasıl, ne, nasıl duymuşlar ya? Kim demiş?
Sosyetik sitede kasetin çıkmış, kasetin. Ha.
Ne kaseti ya? Beni çekmediler ki, ben yokum ki orta.
Kız çekmişler. İnternette hep var. Ya adamlar delirmiş, delirmiş. Tırım tırıs seni arıyorlar.
Ama...
Ya. Ha, işte geldiler.
Ha, şimdi yaktılar şuranı işte. Ulan tüh be, çekirdeğim yok. Olsaydı vallahi daha keyifli izlerdim ben.
Süper! Şimdi kardeşler, arkadaşlar, nasıl diyeyim ya? Benim o sitede nerede evim, nerede? Bizim açlıktan nefesimiz kokuyor ya. Ocak başı batık, evim yıkık ya. Bırakın da yoluma varam.
Arkadaşlar uzatmayalım, altınları alalım.
Allah! Allah! Deprem! Sallanıyor!
Kanım, çök, kapan, tutun.
Bravo. Ay nasıl da depremdi ya o? Yaz aylarında dışarıdan gelenlere paralı olarak hizmet verecektir.
Şennur abla bu okey de bir öncekine dön bakayım. Bütün bahçıvanları işten mi çıkaracaksın? E bitkilere kim bakacak?
Yıldız.
Ben. Peyzajcı olan ben değilim Şennur teyze. Melike'ydi o. Ya karıştırdın.
Karıştırdığım yok evladım ama bak burada bahçıvan maaşı 2800 TL yazıyor. Yabancıya mı gitsin ya o para?
Ama Yıldız bahçe bakımından anlamaz ki.
Ayrıca Şennur abla kendi yakınını hak etmediği halde torpille işe koyman etik mi sence?
Değil. Finlandiya'da değil. Sen nerede yaşıyorsun Safiye ya? Bu işler burada böyle yürüyor ya. Bir enayi biz mi?
Gerçekten anlamam ama ya.
Kızım beyin ameliyatı yapmayacaksın ya Allah Allah. Bir çiçek dikeceksin, bir tane de ağaç sulayacaksın. Karıştırdığın yerde de ara Melike'yi sor. Allah beni meşgul etmeyin ya bunlarla. Ben seçmenime teşekküre gidiyorum. Ha Safiye, akşama burada site toplantısı var ha.
He? Nerede serip nerede kurutacağım ben o kadar insanı?
Bedavaya değil gülüm. Allah Allah. Parasıyla çay satacağız, parasıyla kek satacağız. Bal tutan barnağını yalar. O kadar olur. Haydi de bay bay.
Akşam yemeği servisine başlayacağız. Et, balık ve tavuk seçeneklerimiz var. Hangisini tercih ederdiniz?
Balık alayım.
Siz efendim et, balık ve tavuk.
Yukarıdakilerin hepsi.
Olmuyor öyle.
Öyle Allah Allah. Biletler business class. Bir sürü para verildi. Gider ayak sonuna kadar emikleyeceğiz.
Para vermediniz Şennur Hanım.
Canım, sen bana bir tabağa azar azar et, balık, tavuk koy. Yanına da patates kızartma var mı?
Hayır, restoran mı burası ya? Delireceğim.
Uş, bak, bak, Ukrayna'nın patatesleri nasıldı? Of, parmaklardan.
Kız bacım sen de ne istiyorsa getir şuna be. Yoksa ağlayan bebekleri falan yer bu. Ben bir şey yemeyeceğim, uyuyacağım.
Haydi, haydi annem çabuk çabuk. Oh. Allah.
<laughs> Allah'ım alın beni buradan ya. Ya da paraşütle atın beni ne olur ya. <laughs>
Beyefendi sakin olun lütfen.
Hanımefendi Allah rızası için Allah adı verdim bacım. Bak beni ekonomiye oturtabilirsin, kargo bölümüne koyabilirsin. Bak su bile vermeyebilirsin. Ama sana yalvarırım şu karı cürezden beni kurtar.
Ay, peki efendim, ekonomide sanki bir tane boş koltuğumuz olacaktı.
Aa, aa.
Buyurun buradan.
Ne kadar kaba gürültücü gördünüz değil mi? Oh, 2020 bereketiyle geliyor vallahi ya aman. Canım benim yemek ne oldu? Oh. Avrupa'da yılbaşı bir başka keyif ha. Oh. Fıçıl tılsımları. 20 TL.
Fıçın kıymalı pidedir.
Ha evet şey. Ama bunda beyin gücüyle yıldızlarla konuşma olayı var. He.
Ben zaten yıldızlarla konuşuyorum. Hatta asteroidlerle de iletişim kuruyorum.
Onun gibi ha o değişik. Onu. Ama bunda mesela sağ ve sol el için iki tane ayrı kitap almak lazım geliyor. Çünkü niye? Sağ ve sol elin elektriği farklı. He.
Sadece ellerin değil, her organın rezonansı farklıdır. Ve elektron-proton dengesi aslında bir kaostur. Sicim teorisi var mı kitapta?
Rezonanstan sonra beni kaybettin.
Kozmos'ta hiç kimse kaybolmaz. Partiküllere ayrılıp başka beden ve formlara bürünürler.
Oldu. Benim bütün hevesim kaçtı ya. Ben gideyim.
Bu evrende gideceksin belki ama paralel evrende sonsuza kadar bu kış bahçesinde kalacaksın.
Oh. Tövbe bismillah. Uy. Dua okuyasım geldi. Tedirgin oldum biraz. Efendim Gizem Hanım. Yani kitabı beğenmediyseniz ücret iadesi yapmıyoruz ha. Ne? Fıçı tılsımını yaptınız ve servet mi kazandınız?
Berbat bir yalancısınız.
Ne? 20 milyon euro mu? Oh, oh, oh. Vallahi bugün 10 kuruyla 137 milyon 696 bin eder ya o.
Kıymalı pide zincirinden kazanılmaz o.
Kapat, kapat geliyorum gülüm, kapat. <laughs> Bekle beni kızıl gülüm, kapat. Bekle, bekle. Oh, iyi ki de tutan tuttu. Siz de el aleme çul çaput satmaya çalışıp da ekmeğinize bakın. Oh, fırçını fırçın. Fırçını fırçın. Oh, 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 oh. Gizemim. Tatsız kraliçem. Arsa satılınca bizi de görürsün artık değil mi?
Anam tamam, müteahhite yaptırdın. Evin parası benden. Sözüm söz benden, okey.
Oh, sağ da bu yakışırdı vallahi. Mega star.
Ay ay ay. Güzel şey, biz de bu çocukların işte düğün derneğiydi, eşyasıydı. Biraz sıkışmıştık. Nasıl denk geldi ya?
Canım aşk olsun, olur mu öyle lafı bile olmaz Safiyeciğim, açık büfe senin için. Kız 20 milyon euro. Anam 20 milyon euro ne demek? Ben şu an Cengiz'den daha zenginim. Ne kadar tuhaf değil mi?
<laughs> Ama en önemlisi bize balık verme. Bize balık tutmayı öğret. Sanat güneşi.
Şennur abi ünlü starların bütün lakaplarını kullandın. Söyle artık ne isteyeceksen kadından.
Sosyal paylaşım yapsan. Hani kitabın mucizelerini anlatan bir video atsan. He? Biz de yolumuzu bulsak. He? Minik serçe.
Minik mi?
Şennur teyze odaları da söyle.
Ha, taş bebek şimdi şöyle ki.
Tılsımların %100 tesirli olduğunu anlatırsan ve her oda için, evin her odası için ayrı bir kitap almak gerektiğini belirtirsen.
Her oda için ayrı mı?
Heh, misal yatak odası için ayrı okumalık, hela için ayrı okumalık. Hani her eve 3-5 tane girmeli kitaptan.
Niye öyle oluyor?
Çünkü şöyle canım benim. Çünkü her odanın tezonası, elektrotu, prototu ayrı olduğundan bu... Canım sen bunlara kafanı yorma ya. Sen benim dediğimi yap, bozkırın rezenesi. Aa, dur ya ben ikinci baskıya kitabın rezeneli tılsım ekleyeyim. Dur sen dur, bu iyi oldu.
İnstoş ben de ya, hiç dert etme. Ne olacak? Ay bak, bak, hop, hop. Kız sen çal ben oynayayım be.
20 milyon euro.
Hop, oynayayım.
20 milyon euro.
Oh.
Öyle hanımlar buyurun, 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 buyurun. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Gel hele gel. Gel bacım gel, gel. Bismillah, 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 bismillah. Diktiği esvapları satmazmış. Fakirin, fukaranın, ihtiyaç sahiplerinin bahçelerine bırakırmış. Nur yüzlü bir zatmış.
Terzi Macit Efendi Hazretleri he? Ya biz bunca yıldır bu türbeyi nasıl bilemedik?
İşte zenginler hep saklamış ya.
Niye ki?
Buranın nurunu, bereketini bir tek kendileri yesin diye ya.
Vallahi mı?
Telep ağzından kaçırdı. Aman diyeyim hanımlar, sakın ha bu gelip gitmelerimizi kimseye demeyin. Bunların zenginliğinin sebebi burasıymış ki anam.
Ne diyorsun kız?
Tabii. Bak şimdi adam burayı tutmazdan önce paşazlarda kod satıyormuş. Burayı duymuş, borç harç bir şekil gelmiş tutmuş bu binayı. Sandukayı buraya koymasıyla, bu cekete çapıt bağlamasıyla yürü ya kulum demiş, yolunu tutmuş.
Ne yapıyoruz şimdi biz? Ha, ben bağlamalık çaput falan getirdim. Ne yapıyoruz?
He, güzel. O, tut bakayım bacım. He. O çapıtı oraya bağlayacaksın sonra türbenin bakımı için. 20 olur, 30 olur, 50 olur. Gönlünüzden ne koparsa buraya atacağınız. Biraz bakayım. He. Şu benim tılsımlı kitaplardan da bir tane alacağınız.
O niye ki?
Sevap, ben de fukarayım. Hadi bakalım, pamuk eller cebe. Gönlü bol hanımlar, gönlü bol hanımlar buyurun.
Ay, ya Ozan'ım ben filtrelere o kadar karşı değilim. Niye sokuyorsunuz beni bu işe? Ay, tamam dur. Ofiste tabletimi unutmuşum. Alıp geliyorum dur. Hadi bay bay.
Heh, güzel çapatınızı bağlayın, güzel dileğinizi dileyin. Hızlı tarafından bir dua sonra çıkalım. Haydi bakalım, haydi.
Hadi inşallah.
Allah!
Tövbe. Kim bağırdı? Aşağıdan mı geldi? Ha? Ha? Is anybody there? Hello?
Kız anam yavaş ya, ne yapıyorsun sen? Aa, delirdin sen, sus.
Anam bu da her fırsatta duygulanır böyle, bilmiyor musun?
Sus, sus yavaş, küçük sesle, küçük sesle sus.
Üzüldü, adama üzüldü.
Gitti, gitti. Ya gitti de 100 yıl önce mi ne gitti? Tamam kardeşim sus güzel bacım sus ya. Allah'ım sen bu kulunu cennetine kabul eyle ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şşt! Küçük sesle, küçük sesle. Tamam, haydi artık, haydi ya. Çıkıyoruz yavaş yavaş. Haydi, haydi sıra. Ne yapıyorsun Ayten ya?
Şöyle o. Gül suyu serpiyorum. Mis gibi koksun.
Kız anam su muhallebisi mi bu? Yeter ya. Al nereden çıktı? Kim dedi gül suyu? Ya belki rahmetli gül suyu kokusunu sevmezdi. Ne biliyor ki ne ya? Yürü, yürü. Allah sen yürüyün. Mübarek yerde küfür ettirip beni günah sokma. Çık, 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 çık. Bey! Of nasıl da koktu. Çık, çık, çık.